Bu mentörlük sürecini başlattık. Biraz bilgi vermemi arzu eder misiniz sürece ilişkin?
Lütfen. Bir şeylerden bahsettiler ama e, çok e, derin bir bilgim yok.
Siz kendi güçlü yönleriniz, geliştirmek istediğiniz yönlerinizle ilgili biraz çalıştınız öncesinde, düşündünüz.
Evet, çalıştım.
Yöneticiniz de bununla ilgili bize sizinle birlikte aynı şekilde o bakış açısıyla bir takım bilgiler verdi. Bu bilgilerden sizin de haberiniz var. Bizden beklenen bir yıl süreyle bu mentörlüğü gerçekleştirmek. Kendi randevularımızı kendimiz ayarlayacağız. İşte ayda bir kere, iki kere mümkün olduğu kadar sık bir araya gelmek bizim için çok değerli olacak. Burada önemli olan gerçekten yaptığımız programa her iki tarafında uyuyor olabilmesi. Bu mentörlük sürecine neden dahil oldunuz? Neler bekliyorsunuz? Sizinle birlikte belki yeni bilgileri bulmak için de ikimiz de iki taraflı araştırma yapıyor olacağız. Çünkü bu ikimizin de sorumluluk taşıdığı bir süreç. Tek başınıza değilsiniz. Beraberce götürüyor olacağız. O halde önce şuradan başlamak istiyorum. Ee, güçlü yönlerinizin hangileri olduğunu düşünüyorsunuz? Ee, kariyerinizde ilerlemeniz için hangi başka yetkinlikleri ve becerileri kendinize ilave etmek istiyorsunuz? Yani daha güçlü hale getirmek istediğiniz özelliklerinizden bahsetmek isterseniz hangileri olur onlar?
Şimdi ben on yıldır iş hayatındayım. Hep her sene kendimi çok güçlü hissediyorum aslında. Ama bir bakıyorum ki yeni bir sene başladığında bir takım ek-
Bunu gerçekleştirebilmek için geliştirmek, kendinize dahil etmek istediğiniz becerileriniz neler olur? Hani mentörlük yaparken hangi konuların üstüne odaklanalım?
Ee, ben sabahatkarım ama e, çabuk pes ediyorum.
Hı hı.
E, bir takım tabii ki iş hayatında bazen de özel hayatta önümüze engeller çıkıyor. Bu engellerle uğraşıyorum. Tam belki bir yere geleceğimi düşündüğ, düşündüğümde belki tam geleceğim ama ben pes ediyorum. Tekrar e, başa dönüyorum.
Peki bunu olumlu ifade edecek olursak tam olarak nasıl davranıyor olmak sizin için doğru olur?
E, olumlu ifade ol- olacaksak, ifade edecek olacaksak e, daha azimli olmalıyım.
Hı hı. Az yeteri kadar süremiz var. Bir yıl gibi. Orada da kaç kere görüşeceksek bize kalmış. O zaman daha politik olmak, azim ve doğru hedefler koymak diye adlandırabileceğimiz üç tane geliştirmek istediğiniz yönden bahsediyorsunuz.
Evet, bunda eksik olduğumu hissediyorum.
Peki şimdi güzel bir çalışmamız var, uygulamamız var. Bunu yapmak ister misiniz? Bir çember çalışması var. Yapabilir miyiz?
Tabii uzman sizsiniz, beni yönlendireceksiniz.
Şimdi şu çembere sizin güçlü yönlerinizden bahsettiniz. Onları koyalım. Çalışkan. Aa, size şunu sormak istiyorum. Bu çalışmada hedeflediğimiz şu. Aslında bu güçlü yönleriniz gerçekten çok önemli. Sahip olunması gereken, herkesin de kolay. Diğer daha az güçlü olan yönlerinizi desteklemek açısından da bir kaldıraç olarak da kullanabilirsiniz. Yol almak istiyorum dediniz. O zaman isterseniz siz seçin bunlardan hangisinin üstünde bugünkü görüşmemizde Odaklanmak istersiniz. Onunla birlikte bakalım neler yapabileceğiz.
Bir tanesini seçmem lazım.
Bir tanesini her defasında sizinle, sizin odaklanmak istediğiniz bir alan üstünde, bir alanda birkaç kere daha konuşabiliriz.
Bir tanesi. Anladım.
Tek bir seans hakkımız yok. Her bir görüşmede daha da derinlemesine konuşabiliriz.
Bugün azimi konuşmak.
Peki gelecekteki, e, ulaşmak istediğiniz, şu an kendinize hedef olarak belirlediğiniz ilk yer neresi?
İlk yer.
Hı hı.
E, tabii ki bütün bölüm müdürü olmak.
Hı hı.
Bu arada bunu müdürüme söyleyecek misin? Şimdi müdürüme de şey olmasın.
Bir kere burada konuştuğumuz her şey son derece, e, gizli, tamamen sizinle benim aramda. Aynı şeyi özelini sizden de bekliyorum. Burada konuştuklarımızın bir başka tarafı. Ekim ayındayız.
Evet.
iki bin on beşin Ekim ayında sizin bu bölümün müdürü olduğunuzu varsayalım.
Olduğumu.
Evet, oldunuz. iki bin on beş yılındayız ve Ekim ayındayız. Şimdi oradan bu tarafa baktığınızda dediniz ki azme ihtiyacım var ve bunu daha çok yaşamak istiyorum. Bunda daha güçlü olmak istiyorum. Azmimi deneyimlerken daha yetkin olmak istiyorum.
Evet.
Neler yaptınız?